Kanalımıza hoş geldiniz. İkinize de başarılar. Bakalım kazanan kim olacak? O belli. Ben olacağım. Ben olsam o kadar emin olmazdım. Ulan gel lan buraya. Sen benim alamayacağımı düşünüyorsun he? Ulan sen bittin lan. Aa. Ben çok güçlüyüm oğlum. Demek oğlunu gönderdin ha babamı dövdürtmek için. Ve oğlum bana numara yaptı. Bilseydim babası olduğunu. O zaman işte onu evlat edinmezdim lan. Edinmezdim. Siz haddinizi aştınız. Öyle böyle aştınız hem de. Gel lan kalk. Kalk lan. Ah iyiyse. Ama bu çok kolay olmayacak nasıl lan? Ulan sana çok kolay olmayacak dedim. Ben arenalar Fatih'im lan. Sen kimsin de beni öldürebileceğini sanıyorsun? Ben arenalar Fatih'im. Ah. Isır. Isır lan. Kalk ısır. Düş. Gel. Düş lan. Gel. Düşürmeyen seni. Ulan çok sinirlendim lan. Sen kimsin beni öldüreceksin oğlum? Ulan sen bittin lan. Bittin. Ben Karabaşım oğlum. Karabaş.
Var mı lan kalkacak gücün? Var mı? Gel. Kalkacak güç bırakmayacağım sende. Aşırı hızlı koşuyorum şu anda. Yeter lan. Ne yapacaksın ha? Ha. Oğlum sen kaşındın lan. Kaşındın. Babamı öldürtmeye çalışarak aşırı pis kaşındın. Babam önceden seni dövmüş. Şimdi de ben seni döveceğim. Ah, bu güç ne lan? Sen nasıl bu kadar hızlı koşabiliyorsun? Kaçma lan arenadan, kaçma. Ne dedin lan sen? Arenadan mı kaçma dedin? Ben senden korkacak hayvan mıyım lan? Ölümün geldi lan. Daha dayanmam lazım. Hayır. Ölmüş olamazsın. Hayır. Ne neden o kadar sert ısırdın? Daha seninle işim vardı. Abi merak etme. Onun adamlarını tanıyorum. Yani bu sıkıntı olmayacak bizim için. Hatta tet hatta tedbir olarak istersen bir bakayım ölmüş mü diye. Ölmüş olması lazım. Çünkü sesi duydun. Aşırı sert ısırdı. Ve hala ısırısım geliyor. Ulan sen var ya sen. Sen var ya sen. Tamam abi sakin. Merak etme. Zaten çok da dayanamamıştı. Sana dayanacak gücü olmadığı için mecbur çare buydu. Bakıyorum hemen şöyle. Ölmüş mü? Nefes almıyor. Tamamdır abi, ölmüş. Bu arenalardan artık geri gidiyoruz abi. Sonraki dövüşümüz adamlarıyla olacak. Abi ne yapıyor? Aşırı hızlı geliyorsun ya.
Abim azıcık durur musun? Evet, işlerini bitirdik. Adamlarını da bulacağız. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, Karabaş'ın hayatında bir videoyu daha geride bıraktık. Abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz ücretsiz. Daha fazla video ile beraber olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.